Keyifli günlerde kullanacağınız, hayatınızı kolaylaştıracak Jalpersan Ronco alıcılı motorları sizlere tanıtmaktan mutluluk duyuyoruz. İlk olarak motorumuzun özelliklerini anlatmak istiyorum. Pilli ve elektrikli olmak üzere iki çeşit motorumuz mevcuttur. 3 farklı çalışma prensibi ile çalışır. Akıllı telefonlarınızdan Wi-Fi ile kontrol, kumanda ile kontrol, manuel olarak kontrol. Jalpersan Ronco alıcılı motorlarda kumanda eşleştirme. Motorun üzerindeki turuncu düğmeye 2 saniye boyunca basılı tutun ve bırakın. Motor bir kez aşağı yukarı hareket ettikten sonra kumandanızın arkasındaki P2 tuşuna kısaca basın. Motor tekrar aşağı yukarı hareket ettiğinde eşleştirme tamamlanmış olacaktır. Jalpersan Ronco alıcılı motorlarda yön değiştirme. Kumanda üzerinde yukarı ok tuşuna bastığınızda perdeniz aşağı, aşağı ok tuşuna bastığınızda yukarı hareket ediyorsa ve dönme yönünü değiştirmek istiyorsanız aşağı ve yukarı ok tuşlarına aynı anda basıp bırakın ve stop tuşuna 2 saniye boyunca basılı tutun. Motor dönüş yönünüz düzelmiş olacaktır. Jalpersan Ronco alıcılı motor kumandalarında üst ve alt limit ayarını yapma. Perde üst ve alt limit ayarlarını yapmak için ilk önce yukarı tuşuna basarak istenen yukarı konumuna getirin. 2 saniye boyunca stop ve alt tuşuna basıp çekin. Motor otomatik olarak aşağı inecektir. Motor istenen aşağı konumu geldiğinde stop tuşuna basıp durdurun. 2 saniye boyunca stop ve yukarı tuşuna basılı tutun. Motor otomatik olarak yukarı doğru hareket ettiğinde stop tuşuna basıp durdurun. Son olarak stop tuşuna 2 saniye basılı tutup çektiğinizde üst ve alt limit ayarları tamamlanmış olacaktır. Jalpersan Ronco alıcılı motorlarda üst ve alt ince ayar yapma. Üst ve alt ince ayar yapmak için motorunuzu istenilen konuma getirip yukarı ve aşağı ok tuşlarına aynı anda basın. Motor bir kez aşağı hareket ettiğinde istenilen son pozisyonu ayarlayın ve stop tuşuna 2 saniye boyunca basılı tutarak son limit ince ayarınızı tamamlamış olacaksınız. Jalpersan Ronco alıcılı motorlarda perdenizi istediğiniz konumda ayarlama. Perdenizin istediğiniz konumda durmasını ayarlamak için perdenizi istediğiniz konuma getirip stop tuşuna 2 saniye boyunca basılı tutun.
Motor bir kez aşağı yukarı hareket ettiğinde işlem tamamlanmış olacaktır. Perde herhangi bir konumdayken stop tuşuna bir kez bastığınızda önceden ayarlamış olduğunuz konuma otomatik olarak geçecektir. Jalpersan ronco alıcılı motorlarda tilt modu ayarlama. Tilt modu sadece jaluzi perdeler için geçerlidir. Tilt modunu aktif etmek için yukarı ok, stop ve aşağı ok tuşlarına aynı anda basın. Motor bir kez çalıştığında tilt modu açılmış olacaktır. Bu ayarı kapatmak için yine yukarı ok, stop ve alt ok tuşlarına basarak ayarı devre dışı bırakabilirsiniz. Jalpersan ronco alıcılı motorlarda tanımlı kumandayı silme. Tanımlı kumandanızı silmek için kumanda arkasındaki P2 tuşuna 2 saniye boyunca basılı tutun. Motor bir kez aşağı yukarı hareket edip P2 tuşuna kısaca bastığınızda kumanda silme işlemi gerçekleşmiş olacaktır. Jalpersan ronco alıcılı motorlarda fabrika ayarlarına döndürme. Motorunuzu fabrika ayarlarına döndürmek için motor üzerindeki turuncu tuşa en az 12 saniye basılı tutun. Motorunuz 3 kez aşağı yukarı hareket ettiğinde fabrika ayarlarına döndürme işlemi tamamlanmış olacaktır. Jalpersan ronco alıcılı motor kumandaları toplamda 15 kanallıdır. Kumandanızı 15'in altındaki herhangi bir kanala sabitleyebilirsiniz. Örneğin 3 adet motoru kumandanızdan kontrol etmek istiyorsunuz. Artı ve eksi tuşları ile 3 nolu kanala gelip artı ve eksi tuşlarına 3 saniye basılı tutun. Ekranda seçilen kanal 3 saniye yanıp söndüğünde işlem tamamlanacaktır. Bu işlemi iptal edip tekrar 15'li kanala dönmek için artı ve eksi tuşlarına 3 saniye bastığınızda işlem tamamlanacaktır.